Vardım sonunda be. Ne oldu? Ee, şimdi buraya ne yazayım telefonuma? Cal su it. Heh. Nerede? Neyse şimdi acaba? Çok kararsızım. Bak kardeş sakın ha. Alttan vurma. Seni fena ederim. Kesin senin Robux'lu Robux'lu olmana nasıl geçti la o? Neyse ben de bir gideyim. Oo. Nasıl girdi be? Koş koş koş. Arkamda mı hala? Heh. İzimi kaybettirdim. Bu arada bu ne ya? Ben iki saatte iki saniyede öğrendim bunu ya. Arkadaşlar yorumlara bunun ne olduğunu yazın ha. Bu ne ya? Değişik bir şey bu. Aa ben nereye gittim? Zırh beni buraya sürükledi. Abo ecek. Abo bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne abi? Efendim. Ya seni ışığın kapalı nasıl konuşuyorsun? Neyse. Efendim benim adım Jarvis. Siz bana Demir Adam Mark kırk üç diyebilirsiniz. Nereye gideceğim? Hava olsun diye efendim. Hiç havalı değilsin ama. Düşman belirlendi. Ne, ne düş? Bak evlat. Evladım yapma lan. Ben gidiyorum. Kendine başka bir robot bulursun. Bay bay efendim. Hem bana efendim diyorsun. Kaçma. Gel lan buraya. Ay, ıh, kolum acıyor. Çıkamam. <laughs> Ben de şuradan biraz gideyim be. Alexa kim ya? Kim bana raket attı? Efendinin başı dertte mi acaba? Oğlum ben niye hep onu düşünüyorum? O bir ezik. Gideyim ben en iyisi. Buralardan. Adama bak. Adama bak ya. Casus. Efendim, efendim gelmeyeceğim. Oğlum o zaman niye bana bana geliyorsun? Benim bir casus demek istedim belki. Heh. Buradaydın değil misin? Efendim sürtünüyor. Bir, ben bir maskemi açayım. Uzaya çıkacağım için enerjim bittiğinde bana haber ver. Ben uyuyorum. Sen uzaya kadar çık. Efendim enerji bitti. Oğlum nasıl biter enerji iki saniyede? Hani bitmişti lan? Efendim enerjiniz azalıyor. doksan bir doksan iki oldu. doksan bir oldu bakın.
Havalı giriş. Havalı giriş benim işimdir efendim. Sana bir şey diyeyim mi kanki? De efendim. Ben havalıyım efendim. Ne yapayım? Evet. Sizi terk ediyorum efendim. Sonra pişman ol olacağım. Bak olacaksın, terk et. O nasıl bir düşüş şekli lan? Ejek de yapılmadı. Neyse ya, hastaneden de zor çıktım. Ne yazayım ben? Bir dakika lan. Mark yirmi bir. Gel Sweet. Gel. <laughs> Jarvis kimi görüyorsun? Siz öne. Bak senin de onun gibi enerjin bitmesin he. Yok ben uzay mobiliyim. Ha harbi mi? Harbi. Siz niye böyle ı ı diye konuşuyorsunuz? Canımız istiyor. Yani başta öyle tasarladı. O kim lan? Bilmiyor musun? Yok kanka ben bu aralar çok dünyadan koptum be. Arkadaşlar. Ejek yaparsam öleceğim değil mi? Bakayım bir açayım. Niye sen hep maskeyi kapatırken bu kadar? O modu kapatayım mı? Kapat. Kapatmışlar.
Yok abi ya. Benim böyle olmaz. Ben yapamam ki. Abicim ben sadece savaş aracı istiyorum. Ben. Aynen. Bak mesela Mark iki tasarlayayım bakayım. Ya bakayım bir nasılmış la. Uzay falan çıkmak istemiyorum. Uç savaş yeter. Bir dakika. Ecek. <laughs> Şimdi buraya ne yazalım? Remove suit. Bu suite'i kaydet demektir. He? He? What? Suit gitti ya lan. Neyse ben de şunu tasarlayayım bari. Çok yüksek. Ayaklarım içine giriyor oğlum ya. Bu ne? Şimdi anime. Stickman turnuvası. Süper hızı Raid. Işınlanma şans. Ay sansmış pardon. Yetenek kopyalama Tayf. Ben Tayf'ı seçiyorum. Uzuvunu kontrol etme. O ne ya? O zaman durdurma stop it. Dedim ya. <clears throat> Oh, düzeldim. Klon yapma. Ne oluyor lan? E, abicim siz kimsiniz? Ben söyleyeyim. Görünmez olma. Taco. Talko. Talkto. Hiç görünmez değilsin. Duvar örme. Donald Trump. <laughs> İlk maçlar şu ikisi iyi olan kazansın. Kapalan çeneni. <laughs> Tövbe yarabbi. İyi olan kazansın demekle bunu kastediyor galiba. Başka neler varmış?
Anda oldum. <laughs> Like bro. Thanos'un eldiveni be. Şıklar kankim be. Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynamamı istiyorsanız like atıp abone olun ne. Of, çok kötü yendi. Oyunun ismi bu arada şurada yazıyor. Super Müdahale Stickman. Onu da belirteyim. Torun çekici. Bak ben bunu çok seviyorum. Her zaman bu, bununla yenerim. Ama adam noob. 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 Adı üstünde. Bir pro'ya geç. Sen pro'ya geç. Dur hacker bakayım nasıl oynayacak. Pro'nun oynayışını gördük. Çok kötü oynuyor. Ha, abi hacker abi. Hadi gel lan. Çüş ya. Hacker gel kanki. Uf, çok iyi oynuyor. Helal helal. Her türlü yenermiş o. Keçi. Ejder. Kırmızı. Uzay. Thor. Kahraman. Adam. Tipsiz. Deli. Muz. Sakal. Normal. Bilmem. Adam. Göz. Kol. Tırman. Yan. Uçak. Bibi. Crow. Kovboy. Adam. Kapsül. Bul. D N A. Burak.